Merhaba, hoş geldiniz. Bugün size Romanya'daki kıyafet fiyatlarını göstereceğim. Şimdi şöyle çok güzel bir mağaza buldum. Nike, Adidas, Puma, Under Armour, Hugo Boss, Tommy, Lacoste, Calvin Klein hepsinin olduğu bir mağaza. Umarım çekim yapmamıza izin verirler. Şöyle ayakkabılardan başlayayım. Nike ayakkabılar 250 ile 315 lira arasında değişiyor. Yani bence çok güzel modeller yok ama fiyatlar güzel. Mesela koşu için bana bir ayakkabı lazım ama şu an almayacağım. 41'den 46'ya kadar varmış. 300 lei, 300 lei, 350 lei. Aa, bu güzelmiş. Şey ama New Balance'a çok benziyor ya. New Balance'ın Nike şey gibi. 365 lei. 250, 250. Puma'nın bir tane sweat hoodie'si 150 lei. Fiyatlar güzel. Bu arada bir lei 9 TL hatırlatayım ama TL'ye çevirmeyin. Şey gibi düşünün. Ben 150 lei diyorsam burası için 150 lira gibi düşünün. CK şapkaları 150 lei. Ha, 140 leymiş pardon. Lacoste'un var bir tane. Lacoste'unki 240 lei, çok pahalı. Burası için bile çok pahalı gerçekten. Burası anladığım kadarıyla Boyner gibi bir mağaza, yani çeşit çeşit marka var. Bakalım yavaş yavaş gezeceğiz. Nike eşofman altı. Kışlık kalın kumaşlı 235 lira. Nike hoodie 275 lira, pahalı. Burası için bile çok pahalı. Yine Nike hoodie, bu da 275 lira. Düz Nike tişört 110 lira. Nike falan burada da pahalıymış. Ben bilmiyordum böyle olduğunu. Under Armour tişört 110 lira. Ama aslında ben kıyafet fiyatlarını ilk defa baktığım için bir de diğer mağazalara bakmadım. İki tane alırsan 150 lei. Tanesi 100 lei. Puma tişört. Aa, çok iyi. İkincisi 50 lei'ye geliyor. Yine Türkiye'de çok gereksiz pahalı olan bir şey Crocs'lar. Burada ne kadarmış? 290 lei. Burada da gereksiz pahalıymış. <laughs> Ben Pepco'dan, yani Teddy'den, buranın Teddy'si gibi düşünün, 20 lei'ye mi 18 lei'ye mi ne almıştım. Nike'ın çok güzel şortları var burada. Bayağı kaliteli. 300 lei. Fiyatı da çok iyi. İyi dedim, pahalı yani. <laughs> Gelelim biraz daha premium markalara. Bir tane Lacoste.
Bu çok premium, fiyatı da yazmıyor. Lacoste short 325 lei. Lacoste hoodie 580 lei. Düz normal Lacoste tişört 240 lei. Yani Nike tişörtün iki katı fiyatı neredeyse. Lacoste polo yaka 440 lei. Çok pahalı. 350 lei. Rengine göre de <laughs> fiyatı değişiyor. Aynı fiyat yine. Şöyle bir tane Lacoste çanta 75 euro. Çok pahalı. Levi's tişört 100 lei. Bak bu çok iyi. 120 lei yine güzel fiyat. Yine Turkey.
Varlığım Türk varlığına armağan olsun.
Türkiye'de yapılmış. Türkiye'de yapılmış, fiyatı da 110 lei. Yani 1000 lira. Türkiye'de ne kadar acaba? Geçen kış çok popülerdi Ugg'lar. 500 leyden başlıyor. Arkası olmayanlar 630 lei. Siyah 500 lei. Arkası olanlardan yok mu? Converse'ler 300 leyden başlıyor. Bileksizleri 500, 280, 330. CK terlik 150 lei. Vans 260 lei. 290 lei. 300 lei. 300 lei yine. Bilekli Ugg'ları da buldum. Bunlar 900 lei ama bu sanki yüksek topuklu gibi.
Ha, bu UGG değil. Başka bir marka. 280 lirayı görünce şaşırdım. UGG normal 900 lira. New Balance'ın fena olmayan modeli 400 lira. Yeşili 500 lira. Fiyatlar nasıldı sizce? Yorumlara yazın. Yine şimdi başka bir mağazaya geçiyorum. Şöyle bir şey. AVM'nin girişinde güvenlikten falan hiçbir şeyden geçmedim. Gelsin o en merak edilen mağazanın fiyatları. Hiç dağınık değil lan Türkiye'deki gibi. Şöyle bir şey var. Polo yaka süveter gibi bir şey. 160 lira. Beyaz kotumsu bir pantolon 160 lira. Yağızcım sever giyer böyle şeyleri. 190 lira. 160 lira şöyle bir gömlek. Bu ne lan? 200 liraymış bu da. Bunlar kadın şortu herhalde. Fiyatını göremedim. Boş ver. Şöyle bir çanta. 170 lira. Tişörtle aynı para yani, oradan hesabını yapabilirsiniz. Normal şöyle basic tişörtler 110 lira. 250 lira. Bu ne lan, bu giyilir mi? Bir de üstüne 250 lira para ödeyeceğiz. Yine normal bir tişört oversize 90 lira. Şöyle bir kot ceket 140 lira. Oha lan, çok ucuzmuş bu Zara. Çantalara bakalım yine. Fiyatı kesmişler.
Bence kötü bir çanta ama 140 lei. Fiyatlar hemen hemen her şeyde aynı zaten. Bu kot cekete bakalım. Bu da 140 lei. Ve pantolon. Crop 30 lei. Şöyle bir kot, bir elbise. Elbise mi deniyor? Buna ne deniyorsa 160 lei. Ahlaleli, ahlalas şeyi buldum. Plajda giymelik. <laughs> 300 lei. Tam ahlaleli ahlalas ya. Başka bir şey bunu görünce aklıma gelemez. Şöyle bir şey 280 lei. Şöyle blazer ceket mi deniyordu buna? 200 lei. Tekrar hatırlatayım mı? 1 lei 9 TL. Ama çevirmeyin. Burada TL kazanmıyor kimse. Lei kazanıyor. Yani onlar için 150 lira gibi düşünebilirsiniz. Şöyle bir kot pantolon 200 lei. Yine şöyle başka bir pantolon 200 lei. Şort mu etek mi anlamadım. Fiyatına bakalım onu. 110 lei. Buradan sıkıldım biraz da Bershka'ya, Pull&Bear'a, diğer mağazalara bakalım. Pull&Bear. Bakalım Pull&Bear'da fiyatlar nasılmış. <clears throat> Direkt ilk gördüğüm ürünle etek 110 lei. Boxer 130 lei. Şöyle farklı farklı elbiseler var. Ben bunları göstermekten de hiç anlamam ki ya. Ben fiyatlarını göstereyim sadece. 150 lei. 110 lei. Bu ne abi? 100 lei. Şey gibi, nevresim lastikli çarşaf gibi. Normal şöyle crop top 40 lei. Body fiyatı yazmıyor. Yazıyor da ben ulaşamadım. Şöyle normal oversize tişörtler bakalım kaç paraymış. 60 lei mi? 50 55 lei. Bedava lan. 40 lei. Şöyle bir etek 100 lei. Bu yazın mahveder lan.
Abi tişörtler çok ucuz. 55-60 lira. Burada gördüğünüz tüm pantolonlar 160 lira. Bunlar da baggy. Bunlar da 190 lira. Normal bir Pull&Bear ayakkabısı 160 lira. Bu ne? Bu fiyatlar ne? Şöyle bir kot ceket 160 lira. Bakın bunlar 140 lira. Çok ucuz abi. Erkek pantolonu Super Baggy 190'dan 110'a düşmüş. Oha. Bedava resmen. Bu da 160'tan 110'a düşmüş. Made in Pakistan. Şöyle bir erkek tişörtü. Asla giymem böyle bir şey. Düğmesi he varmış. Giyilebilir o zaman. <laughs> Düğmesi yok sandım. Yakası böyle. 100 lira. Ben batarım burada. 90 lira. Şöyle bir oversize tişört. Gurbetçi Almancı şortları var burada da. 140 lira. Aa, benim şortum da Pull&Bear lan. Aha, aynısını. Ben Türkiye'de kaça aldığımı hatırlıyorum. Aslında TL'ye çevirince aynı para ama burada buranın 90 lirasıyla oranın o parası aynı değil yani. Buranın şeyi, aa, aynı şort. <laughs> Tabii ki burada 90 liraya almak daha mantıklı yani. Inditex grubundan devam ediyoruz. Bu video belki iki part olabilir. Etek mi elbise mi anlamadım ki. Elimde kaldı zaten. 150 lira. Ya zaten Bershka ile Pull&Bear fiyatları hemen hemen aynı oluyor. Bu da 150 lira. Tişörtlere bakmak istiyorum. Tahmin edeyim 110 lira. Oha, 70 lira. Bu da 70'tir. 90. <laughs> Bizim fiyat şeyi anlaması. Evet, tek 140 lira. Oversize bir tişört 90 lira.
Yine bir tane boxer ama bu biraz daha kalın bir boxer. 140 lira. Bir de erkek tarafına bakın. Çok değişik bir ses geliyor ya. 70 lei. Lan burası Pul birden de ucuz. 70 lei. Türkiye'ye dönmeden bu mağazaları bir sömürmem lazım. 70 lei. Çok iyi fiyatlar. Şöyle bir şapka 70 lei. Not your business. Çok beğendim de o kadar para vermek istemiyorum. Yine şöyle bir tişört 70 lira. Daha fazla bu tarz içerikler için abone olursanız sevinirim. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.